Merhaba arkadaşlar. Bugün Custom Directive konusunu işleyeceğiz. Aslında Directive'i daha önce gösterdim ama Directive adı altında değil. Örneğin Directive v-model de bir directive bizim için kullandıklarımızdan. V-if, v-show, v-text. Bunların her biri bir directive. Ama biz bugün kendi directive'imizi nasıl yaparız, bunu göstereceğiz. Şöyle JavaScript dosyasını ayırdım. Buraya da include ettim. Şöyle diğer bir sayfada directive yarattık. Bu include ettik. Şimdi directive'in bazı fonksiyonları var. Vue 1'de bind, update, unbind vardı. Ama Vue 2.0'da yeni iki özellik gelmiş. Inserted ve Component Update diye. Bunlardan kısaca bahsedelim. Bind directive'inizin ilk anında çalışan kısım. Örneğin bir component'ın içinde bir directive oluşturdunuz. Component'ı açtığınız zaman bu directive'in bind kısmı çalışır. Yeni eklenen inserted'da iki component'ınız var mesela, iç içe diyelim. Bir tanesi parent, bir tanesi child. Bir tanesi anne, bir tanesi çocuk olsun. Anne component'ında oluşan değişiklik çocuk component'indeki de etkiliyor aslında. Eğer anne tarafında bir değişiklik yaptıysanız diğer çocuk component'in içinde de değişiklik gerçekleşmiş oluyor. Update'te örneğin directive'in içine bir değişken atıyorsunuz. Bu değişkeni farklı bir yerden, örneğin başka bir input içerisinden değiştirdiğiniz zaman sizin bu update kısmı çalışıyor. O değişkeninizi alarak bir bakıma watch'a benziyor. Ama directive içinde farklı olaylar tabi. Component update'te inserted'ın tam tersi. Eğer sizin işte çocuk component'inizde bir değişiklik yaptıysanız bu parent, yani anne component'inizdeki etkiliyor. Oradaki directive'inizi de etkilemiş oluyor. Değiştirmiş oluyorsunuz. Unbind kısmı ise sizin directive'inizi siliyor bir bakıma. Yaptığınız değişiklikleri iptal ediyor. O directive'inizdeki etkileşimler ortadan kalkıyor diyelim. Bu insert component update kısmında Vue'yu biraz değiştiriyorlar. Daha çok bir React Native'in yapısına benzer bir yapıya dönüştürüyorlar gibi geliyor. O yüzden eklemişler sanırım. Şimdi kod üzerinde göstermeye çalışayım. Örneğin bizim bir tane Murat adında directive'imiz olsun. Murat diyelim. Bunu da bizim message diye bir değişkenimiz var. Onu atayalım.
Bir tane burada directive'imizi oluşturduk. Directive şu şekilde yazılıyor. Vue directive deyip isim yazıyoruz ve fonksiyonumuzu açıyoruz. Bind kısmı dediğim gibi directive'in ilk çalıştığı an. Buradaki L kısmı bizim input'umuzun özellikleri. Input. Örneğin böyle bir div olsaydı div'in özelliklerine gelecekti. Binding de bizim içine bind ettiğimiz değişkenimizin özellikleri diyelim. Hatta bir yazdıralım bakalım nasıl gözüküyor. Ne geliyor bize? Gördüğünüz gibi. Biz sayfa yenilediğim an directive'imiz oluştu. VL kısmında input'umuz geldi. Binding kısmında da bizim binding'e atadığımız message değişkenimiz. Message değişkenin içindeki yazılım burada değeri. Bir de directive'imizin ismi. Modifier kısmında herhalde obje içinde atasaydık bu kısımda yer alacak diye düşünüyorum. Biraz değiştirmişler. Şimdi mesela binding olduğu zaman diyelim ki bizim input'umuzun, yani elimizin, elementten elimizin value'su bizim binding içerisindeki value'ya eşitlensin. Gördüğünüz gibi biz input elementimizin binding içindeki value'yu eşitledik. Bu yüzden de input'umuzun value'su yazılım burada olarak değişti. Fakat fark ettiyseniz şu an ben bunu değiştiriyorum. Ama alttaki mesaj değişmiyor. Burada bind ettiğimiz için bir etkileşim oluşmuyor çünkü. O yüzden değişmiyor. Şimdi update kısmına bakalım. Örneğin bizim update kısmımızda yine aynı şey olsun. Değiştiği an bizim message değişkenimiz bu da değişecek ve aynı değiştiği an biz message değişkenini değiştirdiğimizde aynı şeyi value'muza atayalım. Onu da şöyle yapacağız. Mesela bir tane daha input oluşturalım şurada. Bu da v-model. Aslında bu da bir directive'de. Buna da yine message değişkenimizi atayalım. Gördüğünüz gibi message değişkenimizi atadık. Ve dedik ki update kısmında biz eğer bu message değişkenimiz değiştiği zaman message değişkenimizi tekrardan input'un value'suna atayalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi ben artık bu update kısmında bu işlemi gerçekleştirdiğim için benim directive içindeki değişkenimi de değiştirmiş oldum.
Unbind kısmında dediğim gibi eğer projelerinizde mesela date time picker, işte date time gibi farklı paketler kullanacaksınız. Kütüphaneler kullanacaksınız. Bu kütüphanelerde mesela iki farklı komponentiniz var. Bir diğer komponente geçtiğiniz zaman önceki directive aynı isimde olacağı için sizin değişkeninizde, hatta bazı paketlerde öyle bir şey var ki ikincisini oluşturamıyorsunuz bile. Bu yüzden unbind etmeniz gerekiyor. İşte içinde destroy fonksiyonu oluyor veya farklı isimlerde fonksiyon oluyor. Unbind etmeniz gerekiyor. O işlemi de burada gerçekleştiriyorsunuz. Unbind kısmında. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.